İslam'da inancın, imanın esasları olduğu gibi bu inancı eyleme döken pratik ibadetler de vardır. Bu ibadetlere ameli ibadetler denir. İslam'ın beş şartı olarak bilinir. Her Müslümanın yerine getirmesi gereken temel yükümlülüklerdir. Kelime-i şehadet, İslam'a girişin ilk adımıdır. Allah'tan başka ilah olmadığına, Hazreti Muhammed'in onun kulu ve elçisi olduğuna kalpten inanarak dil ile şahitlik etmektir. Namaz, günde beş vakit Müslüman için kılınması farz olan bedensel bir ibadettir. Oruç, Ramazan aylarında akşam ezanı iftar vaktine kadar yemekten, içmekten ve cinsel ilişkiden uzak durmaktır. Zekat, mali durumu belirli bir seviyenin nisap miktarının üzerinde olan Müslümanların malının 40'ta birini yılda bir kez ihtiyaç sahiplerine vermesidir. Hac, hicri takvime göre Zilhicce ayında gücü yeten her Müslümanın ömründe bir kez Kabe'yi, kutsal mekanları ziyaret etmesidir.